Esnaf iş yapamıyor, bilmem ne yapamıyor. Sen nereden maaş alıyorsun o zaman ya? Niye kendinizi sürekli böyle olumsuz yükleme yapıyorsunuz yani? Esnaf iş yapamıyorsa, millet para kazanamıyorsa sen nereden maaş alabiliyorsun? Hayat devam ediyor. Her dönemde devam edecek. Hangi çağa gelirsek gelelim, İnsanların sürekli ihtiyaçları olacak. Sürekli bir şeyler yapmak, yaptırmak zorunda olacaklar. Bir yere gitmek isteyecekler, bir yerden gelmek isteyecekler. Yapay zeka meslekleri daraltıyormuş, kısaltıyormuş. Kardeşim, bunu daraltıyorsa başka bir alan açılıyor. Ama insanız, sosyal varlıklarız. Yemek, içmek, giymek, bu ihtiyaçlarımız bizim bitmeyecek. Uzay çağında bile olsak yaklaştığımız kapı açılır kapanırken bozulacak. Bunu da tamir edecek birisi lazım. Işınlanacağız, ışın lambası bozulacak. Gene bir birisi lazım. Yapay zeka ekranın içinden çıkıp bunları yapacak mı? Şöyle kendinizi, önünüzü böyle daraltan düşüncelere girmeyin kardeşim. Yandık, bittik. En kolay şeydir bu. Muhabbet şekli. Esnaf bir araya gelir. Nerede o geçen seneki işler? Bakın ben dokuz yaşından beri piyasadayım ya. Pazarcılık yaptım, inşaatlarda çalıştım, inşaat yaptım, işte fabrika kurdum, fabrikasyon imalatlar yaptım. Şimdi hep esnaf der ki nerede o geçen seneki işler? Bir sene geçer aradan. Nerede o geçen seneki işler? Aradan üç sene geçer. Muhabbet nerede o eski işler be? Eski işler diye diye elli üç yaşına geldik. E bakıyorsun çoğunluğu sürekli yükseliyor yani maddi olarak, kazanç olarak. E hani eski işler kötü şeydi, daha iyiydi. Günden güne o zaman senin iflas etmen lazım, eriyip gitmen lazım. Terani. E kriz var diyorlar. Bakıyorum bütün lokantalar full kardeşim. Yani iki kişi, üç kişi bir yemek yemeye gidiyorsun bin beş yüz iki bin lira. Nasıl kriz var? Yani hesabını bilen her dönem ayakta kalır.